Arkadaşlar, bu son videomuz olacak. Ama üzgünüm. Aa, unuttuk. Neyse, geriye sarayım. Hop video. Evet arkadaşlar, bugün mutsuz bir gün geçirdim. Bu videoya yorum yapmıyorsunuz, like yapmıyorsunuz. Ben de boş boşuna durmasın YouTube hesabım dedim. YouTube hesabımı birisine vereceğim. Arkadaşlar, o da silecekmiş zaten ya da silerim, bilmiyorum. Sileceğim ve arkadaşlar, yorum yapmıyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Niye boş boşuna dursun? Niye yapmıyorsunuz arkadaşlar? Bari yorum yapın. Onu yapın, bunu yapın da bari silmeyelim. Evet arkadaşlar. İki gün, iki gün sonra TikTok, işte TikTok, YouTube hesabım gidecek arkadaşlar. Belki tablete de satarım arkadaşlar. Eğer iki gün içinde istediğim like gelmezse, on beş like gelmezse gidiyor. Evet arkadaşlar, duydunuz. Yani giderse çok üzülürüm. Neyse arkadaşlar, çok kötü. Görüşürüz. Bay bay. Hadi bu videoya biraz like yap. Biraz hadi arkadaşlar, lütfen. YouTube hesabımı kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Hadi. Hadi arkadaşlar, hadi be. Adamsınız, seviliyorsunuz kankalar.